Niye bitti? Niye bitti? Niye erken niye bitti? Teşekkür ediyorum. Önce ekran başı konuklara, sonra konuklara hoş geldiniz diyorum. Aydın Üniversitesi Sefaköy Florya'dan bir uçak gelmiş. Beyaz seni seviyoruz. Her zaman gençlerin ve Cumhuriyet'in yanında ol demişler. Tabii ki. Her zaman Aydın Üniversitesi teşekkür ederim. Yolunda mı her şey? Yolunda olmayan varsa da bugün düzelir inşallah. Senin ayakların ağrıdı. Senin daha birinci dakikadan ayakların ağrıdı. Senin ayakların ağrıdı. O ayakları demek gerçekten bana ayak atma. Ha, şu anda kamera seni çekiyor diye çok mutlusun. Doğru mu? Biraz da yakışıklıyız. Bir şey de var böyle. Hoşumuza da gitti. Görün. Anne baba izliyor mu evde? İzliyor. Kız arkadaşın falan izliyor mu? Buradan sonra olur diyorsun. Ayakları ağrıyan adamla kız ne yapsın? Yanlış yerden girdin konuya. Kimler gelmiş bakalım. Selçuk Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Gediz Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Beykent Üniversitesi, İstanbul Aydın Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi diyeceğim ama evet, evet. Yayından önce üç kişilerdi, çoğalmışlar. Yayından önce bayağı azlardı yani. İstanbul Gelişim Üniversitesi, İzmir Ekonomi Üniversitesi, University Hertfordshire. Ne anladınız, anladınız mı bir şey? Birazdan bir şey izleteceğim, o da hep beraber anlayacağız ne olduğunu. Sadri Alışık Kültür ve Sanat Mer- Sadri Alışık Da söyleyemeden selamı çakacağız. Beraber çakacağız selamı. Sadri Alışık Kültür Merkezi Konservatuvarı bizlerle beraber. Hep beraber selamımızı verelim. Sadri abiye buradan büyük bir alkış gönderelim. Çolpan ablaya selamlarımızı söyleyelim. Kerem'e selam söyleyelim. Nasıl gidiyor? Harika. Neler yapıyorsunuz? Neler yapmıyoruz ki diyorsunuz. Oyunculuk var mı aranızda? Oyuncu. Hepiniz, hepiniz tiyatro bölümündesiniz. E gelin bizim skeçlerde oynayın, Beyaz Show'un skeçlerinde. Vallahi gerçekten de. Efendim? Evet, güzel yer. Gerçekten de bir de benim de şöyle bir küçük bir anım var. Onun için benim için önemi büyüktür. Hacivat Karagöz filminden sonra en iyi erkek oyuncu ödülünü, zaten bir tane öyle bir ödül aldım. O da Sadri Alışık ee, konservatuvardan gelen bir ödüldü. Ödül töreninden çok teşekkür ederim tekrar, sağ ol. Evet, Beyaz Show başladı. Güzel bir cuma gecesi. Eğleneceğiz. Çok güzel konuklarımız var. Hemen söyleyeyim kimler gelecek. Bu gece Saba Tümer, Gürbey İleri, Mustafa Ceceli, Murat Kazgan, Serenay Aktaş, Piton ve Zakkum. Zakkum da bizlerle beraber olacak. İlerleyen dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.